أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sayın Diyanet İşleri Başkanımız, Sayın Valimiz, çok değerli hocalarımız, dedelerimiz ve değerli konuklar, hepinizi Ehl-i Beyt aşkıyla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Fuzuli Hazretlerinin belirttiği gibi <clears throat> Ehl-i Beyt'e en ufacık bir hizmet eyleyen Ehl-i Beyt ailesindendir diyor. Ne mutlu ki bugün hep beraber o sevgiyi, o aşkı, o coşkuyu ve bu gönül birliğini, beraberliğini yaşamaktayız. Sizleri Hazreti Hüseyin aşkıyla, hak için, insanlık için, Allah için canını veren, başta Kerbela şehitler olmak üzere tüm şehitlerin, tüm alimlerin, tüm bu alanda hizmet eden zatların ve şehitlerimizin ruhları şad olsun. Hepinizin de geçmişlerinin ruhu şad olsun. Hazreti Resulullah'ın ve Ehl-i Beyt'in şefkati üzerinize olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer Diyanet İşleri Başkanım, saygıdeğer canlar, Sözlerime başlamadan Türkiye halkı olarak, vatan evladı olarak saygıdeğer Diyanet İşleri Başkanımızın vahdete güzel bir örnek teşkil eden bu misafirperverliğinden dolayı yapmış olduğu, açmış olduğu bu Muharrem sofrasından dolayı kendilerine huzurlarınızda teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Cenab-ı Hak ülke olarak, millet olarak birlik beraberliğimizi elimizden almasın. Her zaman birbirimize karşı aşkı, muhabbeti, sevgiyi kaim ve daim kılsın. Başta Şehitler Efendisi Hazreti Hüseyin Efendimiz olmak üzere Bedir'de, Uhud'da, Çanakkale'de ve günümüzde on beş Temmuz'da her gün ülkenin farklı yerlerinde vermiş olduğumuz şehitlerimizi saygıyla, hürmetle yad ediyor, önlerinde eğiliyoruz. Böyle bir fırsatı bize verdikleri için tekrar saygıdeğer Diyanet İşleri Başkanıma şükranlarımı sunuyorum. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm cümletten. Cemevi nedir? Aleviler nedir? Ne yapıyorlar? Kırmızı çizgileri nedir? Dün dergahtı, bugün cemevi. Ne yapıyoruz orada? Örf, adet, gelenek, zikir ve ibadetlerimizi yapıyoruz. İbadet dediğinde bir İslam çizgisi içerisinde olduğumuzu biz anlatamadık. Çeşitli fitnelerle kardeşi kardeşe düşürmek amacıyla birçok şeyler yaşandı. Siz Peygamber Efendimizin makamını temsil ediyorsunuz. Yükünüz ağır. Bütün eleştirileri, bütün lafları siz yiyorsunuz. Buradaki camiye sesleniyorum. Diyanet İşleri Başkanı'nın koluna girip bu ülkenin birlik, bütünlük, İslami çizgisini götürebildiğimiz kadar ayakta götürmeye mecbursunuz. Allah hepinizden razı olsun. Saygılar sunuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kalbimize sevgiyi, muhabbeti yerleştiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Hidayetin önderi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya ve onun pak ehli beytine salat ve selam olsun. Kalbinde Kerbela'nın hüznü ve ehli beytin muhabbetiyle Muharrem sofrasını teşrif eden çok değerli kardeşlerim. Sözlerime başlarken hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu güzel soframızı, bu Muharrem ayı soframızı teşriflerinizden dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli dostlar, Muharrem, Aşura, Kerbela, bunlar bu ümmetin ortak konularıdır. Ben mümin, kendisini mümin ve Müslüman kabul eden her kardeşimizin, dünyada ırkı, rengi, coğrafyası ne olursa olsun, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun, bütün Müslümanların Kerbela ortak elemidir, ortak hüznüdür, ortak kederidir. Resul-i Ekrem'in hicretinin altmış birinci yılında Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın cennet gençlerinin efendisi, şehitlerin serçeşmesi olarak ilan ettiği Hazreti Hüseyin ve beraberinde Ehl-i Beyt-i Mustafa'dan içinde çocuklar bulunan, içinde kadınlar bulunan, içinde büyüklerin olduğu yetmişi aşkın büyük insan canlarını feda ettiler. Cenab-ı Hak bizleri onların şefaatlerine nail eylesin. Sözlerimin başında bugün Şemdinli'de biz bu iftar sofrasını paylaşırken on yedi kardeşimiz zalimce katledildiler. Onlara Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Bu toprakları vatan kıldığımız günden bugüne kadar hak ve hakikat uğruna, vatan ve milletin barışı ve huzuru adına can veren bütün şühedayı, şühedâ-i Kerbela ile haşretmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Çok kıymetli kardeşlerim, Muharrem, Kerbela, Aşura, bize iki önemli ders veriyor. Ve bu tür büyük hadiseler daima bir tehlikeyle karşı karşıyadır. Eğer biz Muharrem'i, Kerbela'yı, Aşura'yı sadece bir yas ve mateme dönüştürürsek, sadece senede bir defa bir araya gelip yad ettiğimiz, bir araya gelip andığımız, bir araya gelip şühedaya rahmet gönderdiğimiz bir dini törene dönüştürdüğümüz zaman biz Kerbela'ya haksızlık yapmış oluruz. Biz Kerbela'da can veren şühedaya da haksızlık yapmış oluruz. Yüce Kur'an bize tarihten, tarihte yaşadığımız büyük hadiselerden nasıl dersler ve ibretler almamız gerektiğinin yollarını gösterir. Efelem yesiru fil ard fetekune lehum kulubun ya'qilune biha. Yeryüzünde dolaşmaz mısınız? Dolaşınız ki akleden kalpleriniz olsun. Akleden kalpleriniz olsun. Akleden kalp ile bu hadiseleri düşünmemiz lazım. Akleden kalp ile bu hadiselerden ibretler ve dersler çıkarmamız lazım ki daha sonra İslam ümmeti tekrar kerbu belalar yaşamasın. Ama biz İslam ümmeti olarak ders almadık. İbret almadık. Ondan sonra evet Kerbela'nın İslam tarihinde farklı bir yeri vardır. Fakat kerbu bela manasında orada yaşadığımız o büyük acının yüzlercesini yaşadık, binlercesini yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Hep beraber eğer ibret alsaydık, ders alsaydık, bu acılar tekrarlan, tekrarlanmazdı. Kerbela'dan alacağımız en büyük ders, İslam ümmetinin daima en büyük karşı karşıya kalacağı en büyük tehlikenin dine karşı din, nifak, fitne ve fesat hareketlerine karşı uyanık olmasıdır. Çünkü Kerbela'da Seyyid-i Şüheda'yı, Hazreti Hüseyin'i ve evladını, Hazreti Zeynep'i, Ali Asgar'ı katledenler de mümin ve Müslüman olduklarını söylüyorlardı. Onlar Din adına bunu yaptıklarını söylüyorlardı. Müslümanları kötülüklerden koruyacaklarına inanıyorlardı. İşte hala karşı karşıya kaldığımız en büyük tehlikelerden birisi olmaya devam ediyor. Müslümanların açık düşmanlarla baş etme konusunda herhangi bir problemi olmaz. Çünkü onlar ölümün de hayatın da Allah'tan olduğuna inanırlar. Çünkü onlar yüce değerleri uğruna can vermenin Allah'a vuslat olduğuna inanırlar. Çünkü onlar vatan savunmasının cihat olduğuna inanırlar. Buradan Müslümanlar açık düşmanlarla baş etmekten kaçınmazlar. Fakat bizatihi din hakikat rengine bürünerek fitne ve fesat ile, dine karşı bir başka dinle, uydurdukları bir dinle hareket etmeye başladıklarında Müslümanların yapacağı bir şey yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem on sene Medine'de en çok Yahudilerden mi çekti, münafıklardan mı çekti? Mekke'den gelen müşriklerden mi çekti, yoksa Medine'de yuvalanan, ona karşı Dırar Mescidini inşa eden münafıklardan mı çekti? En büyük zorluk, Müslümanların en büyük zorluğu hep kendi içlerinden fitne fesat tohumları ekenlerden en büyük tehlike daima onlardan olmuştur. İşte bizim Kerbela'dan alacağımız en büyük ders bu. Sadece Kerbela'da can verenlerin hangi değerler uğruna can verdikleri üzerinde düşünmek yetmez. Aynı zamanda onları katleden Yezidlerin hangi hangi sapmalar yaşayarak, Allah'ın hangi ayetlerini değiştirerek, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme hangi iftiraları atarak bu katliamları meşrulaştırdıklarını bilmek, değerlendirmek ve bugün yaşadıklarımızı yeniden gözden geçirme mecburiyeti var. Eğer biz bugün hala on dört asır geçtikten sonra biz hala Kerbela'nın ahu figanları üzerine bir güç ve iktidar inşa etmeye kalkışırsak, Yezid'in düştüğü hataya düşmez miyiz? Yezid'in yaptığından ne farkımız kalır? Eğer biz bugün Kerbela'nın ahu figanlarını bugüne taşımaya devam edersek ve çocukları katletmeye devam edersek, kadınları katletmeye, şehirleri tahrip etmeye devam edersek, insanları öldürmeye devam edersek, biz hangi yüzle Muharrem matemini yad etmek üzere bir araya geliriz? Biz hangi yüzle Hazreti Hüseyin'in huzuruna gideriz? Ehli Beyt-i Mustafa'nın huzuruna gideriz? Kerbela bir mekteptir dostlar. Ve bu mektep sadece Şiilerin, Alevilerin, Sünnilerin mektebi değil, bütün Müslümanların mektebidir. Kerbela'dan öğreneceğimiz çok büyük dersler vardır. Kerbela'da can veren her canın bugüne hitap eden bir mesajı vardır. Hazreti Zeynep'in Emevi Sarayı'ndaki konuşmasının bugün bir anlamı yok mu? Bugünün yaşayan kadınları için. Hazreti Fatıma Zehra'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yaşadıklarının bugünün insanlarına ne büyük mesajlar taşıdığını bilmiyor muyuz? Ali Asgar'ın bugünkü çocuklara anlatacağımız mesajı yok mudur? Biz sadece bir araya gelip matemlerimizi tazelemekle mi yetineceğiz? Kıymetli kardeşlerim, on beş Temmuz millet olarak bize bir kez daha bir şey gösterdi. on beş Temmuz'da can veren yavrularımız, şehitlerimiz bize şunu söyleyerek gittiler. Dediler ki, siz bu vatanı kaybederseniz, siz bu vatanı, birliğinizi, beraberliğinizi kaybederseniz, o zaman ne Aleviniz kalır, ne Sünniniz kalır, ne Caferiniz kalır, ne Nakşiniz kalır, ne Kadiri, hiçbir şeyiniz kalmaz. Özgürlüğü kaybedince iman kalmaz. Din, din özgürlüktür aynı zamanda. Özgürlük olmadığı zaman insan dinini yaşayamaz. on beş Temmuz bize bir umut verdi aynı zamanda. O evinden çıkarken daha yirmi yaşında, on sekiz yaşında, yirmi bir yaşında gençlerimizin evinden çıkarken annesiyle babasıyla helalleşip sokakta gördüğü göletten abdest alarak şehadete koşan o gençlerimiz bize aynı zamanda bir umut verdi. Bu milletin ruhunun ölmediğini bütün aleme gösterdi.
on beş Temmuz Kerbela'da ortaya çıkan fitne, fucur, fesat, nifak hareketlerinin, dine karşı din hareketlerinin bu topraklarda hala ayakta kalmaya çalıştığını da bize gösterdi. Hep beraber dikkatli olun dedi. Uyanık olun, agah olun dedi. Hep beraber agah olmalıyız. Az önce bütün canlar, bütün değerli dostlarımız konuşmalar yaptılar. Keşke imkan olsa her bir dedemiz burada konuşsa. Her birinin konuşacağı bir cümle vardır. Nedir o? Biz hepimiz İslam'ız. Buna muhalefet eden herhangi bir kardeşimiz yok. Benim çokça verdiğim güzel bir örnek vardır. Hazreti Selman'ın Mescid-i Nebevi'ye girişini gören sahabeden bir grup, Hazreti Selman'la problem yaşayan birisi etrafındakilere der ki, herkes kendi soyunu, sopunu, ailesini bana bir anlatsın der. Herkes başlar. Ben falan oğlu falan, falan kabilenin soylu, sop, soylu sopu şuraya dayanan büyük ailenin şu çocuğuyum. Öbürü ben falan oğlu falan, falan oğlu falan. Neticede sözü dokundurmak için Hazreti Selman'a dönerler. Şimdi sen bize soyunu, sopunu anlat derler. Hazreti Selman büyük bir iftiharla Ene Selman İbnu İslam. Ben de İslamoğlu Selman'ım der. İslamoğlu Selman'ım. Hepimiz İslam'ın çocuklarıyız. Ve sonra gözlerinden yaşlar akarak haykırır der ki, Kuntu dallen fehedaniyallahu bi Muhammedin. Ben dalaletteydim. Allah beni Muhammed'le hidayete erdirdi. Kuntu fakiran feagnaniyallahu bi Muhammedin. Ben çok fakirdim. Allah beni Muhammed Mustafa ile zenginleştirdi. Kuntu memluken fe'atekaniyallahu bi Muhammedin. Ben köleydim. Allah beni Muhammed Mustafa ile özgürlüğüme kavuşturdu. Ene Selman İbnu İslam. Köşeden Hazreti Ömer duydu. Koşarak geldi oraya. Benim de soyumu sopumu öğrenmek ister misiniz dedi. Ene Ömer İbnu İslam, ehu Selman İbni İslam. Ben de İslamoğlu Ömer'im, İslamoğlu Selman'ın kardeşiyim dedi.
Şimdi Ehli Beyt, Ehli Sünnet. İki tane hadis okuruz biz. Biri Buhari'de, biri Müslim'de. Buhari'deki rivayet Resul-i Ekrem Aleyhisselam asha- ashabına demiştir ki size iki emanet bırakıyorum. Biri, bu iki emanete sımsıkı sarıldığınız müddetçe siz dalalete sapmazsınız. Allah'ın kitabı, peygamberinin sünneti. Buhari'deki rivayet böyle. Bizim hadis kaynaklarımızdan söz ediyorum. İkinci hadis kaynağımız ne? Müslim. Orada ne diyor? Orada diyor ki size iki emanet bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı, biri de ehlu beyti, itreti, ehli beytimi bırakıyorum. Zannederler ki bu iki hadis arasında çelişki var zannederler. Bu iki hadis arasında çelişkiler ortaya çıkararak ümmeti parçalayanlar oldu. Yahu sünnet de Muhammed'in aleyhissalatu vesselam, ehli beyt de Muhammed'in aleyhissalatu vesselamın değil mi? Ehli beytin yolu sünnetten başka bir yol mu? Sünnet dediğimiz yol Muhammed Mustafa'nın yolu ise ehli beytin yolu başka bir yol mu? Bunu anlatmaya çalıştım. Bazı dostlarımdan taan yemeye başladım. Taan edilmeye başladım. Ama ben bunu söylemeye devam edeceğim. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında bunu söylemeye devam edeceğim. İslam aleminin içinden geçtiği bu süreçlerde hiç kimsenin mezhebini dininin önüne geçirme hakkı olamaz. Hiç kimse bir mezhep sultasından dolayı Müslüman kardeşlerini katletme cürmünü işlemeye kalkışmamalıdır. Kim olursa olsun. Dün Yemen'de bir taziye evine bombalar düştü. Yüzü aşkın Müslüman öldü. Önceki gün Bağdat'ta patlama oldu. Yetmişi aşkın Müslüman katledildi. Devam ediyoruz. Katletmeye devam ediyoruz.
Dedi ki İbn Abbas'a, Iraklılar geldi Kufe'den, Kâbetullah'ta karınca öldürmenin, sivrisinek öldürmenin hükmünü sordular. Dedi ki İbn Abbas, siz Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın gözünün nurunu katlettiniz. Kurratu aynini, gözünün nurunu, Hazreti Hüseyin'i katlettiniz, gelmiş bana karınca öldürmenin hükmünü soruyorsunuz. Ve bugün bütün bu cürümler işlenirken biz küçücük meselelerimizi ekranlara taşıyarak din üzerinden insanları bölmeye, parçalamaya devam ediyoruz. Sadece Türkiye'de değil, bütün İslam aleminde, bütün din anlatan, dini programlar üreten yüzlerce televizyon kanalları var. Zaman zaman ben vazifem gereği Müslümanlar ne konuşuyor diye bakıyorum, değerlendiriyorum. Üzülerek ifade edeyim. Bu, bu kadar büyük cinayetler işlenirken Müslümanların ekranlarda tartıştıkları konular sadece Hazreti İbn Abbas'a sorulan pire öldürmenin hükmü mesabesinde şeyler. Onlar üzerinde tartışmalar. Bunları terk etmemiz lazım. Hep birlikte özümüze dönmemiz lazım. Özümüze dönerek yeniden Kerbela'yı okuyacaksak elbette o mektebin en büyük muallimi Hazreti Hüseyin. Hazreti Hüseyin. Hüseyini tavır nedir? Hüseyince yaşamak nedir? Hazreti Hüseyin ne uğruna can verdi? Hangi hakikat uğruna canını verdi? Şehadete gitmeden önce Mina'da okuduğu hutbeyi hepiniz okumuşsunuzdur. O hutbede hangi mesajları verdi? Hatta dua, elini açtı, Rabbine dua etti. Allah'ım, eğer mağlup olacaksam, eğer ben burada can vereceksem benim şehadetimi bir şeye vesile kıl. Rabbim dedi, benim ölümümü, şehadetimi, mağlubiyetimi bir şeye vesile kılmanı istiyorum Rabbim dedi. O da ümmetin vahdeti dedi. Biz ne yapıyoruz? Biz Kerbela'nın ahu figanları üzerine iktidarlarımızı inşa etmeye kalkışıyoruz. Bu bize yakışmaz. Ümmete yakışmaz. Bunu yapan kendine sünni de dese, kendine Şii de dese, kendine ehli sünnet de dese, kendine ehli beyt de dese, kendine hangi ismi verirse versin bu Müslümana yakışmaz.
Bizim Kerbela'dan öğreneceğimiz en büyük ders Kerbela'nın muallimi Hazreti Hüseyin'in uğruna canını verdiği değerler üzerinde durmaktır. Ve Hazreti Hüseyin üzerine duracaksak Hazreti Hasan'ı da unutmamamız lazım. Buradaki bütün dostlarıma söylüyorum. Sadece Mah-i Muharrem'de Hazreti Hüseyin'i hatırlamayalım. Hazreti Hasan'ın da vefatının yıl dönümü geldiğinde bir araya gelelim, Hazreti Hasan'ı da yad edelim. On, Hazreti Hüseyin Efendimizle beraber, çünkü ikisi her biri bir mekteptir. Hazreti Hüseyin adaletin ve özgürlüğün mektebi ise Hazreti Hasan sulhun, salahın mektebidir. Onun tavrı başka oldu. Ama Hüseyin'i tavra ne kadar muhtaç isek, Hasani tavra o kadar muhtacız. İkisini birbirinden ayıramayız. İkisi birbirini tamamlar. Ve tabii ki onları Peygamberimizin ashabından ayıramayız. Peygamberin ashabını Ehli Beyt'ten ayıramayız. Ezvacı tahirattan ayıramayız. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar Mah-i Muharrem'in birliğimize, beraberliğimize vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Mah-i Muharrem'in alemi İslam'da akan kanın durmasına vesile olmasını, akan gözyaşlarının dinmesine vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Kalbinizden Resulullah muhabbeti, Ehli Beyti Mustafa muhabbeti hiçbir zaman eksik olmasın. Sevgiyle, saygıyla.